Aa.
İstanbul'da değnekçiler yeniden ortaya çıktı. Yol kenarlarını, boş alanları mesken tuttular.
Bu sıkıntılıymış.
İşte onlar için tek gerekli olan bu dubalar. Boş gördükleri yerlere dubaları koyuyorlar. Park etmek isteyenden de para istiyorlar.
O hamur gibi.
Onlardan biri akşama doğru Caddebostan sahile geliyor, araçları da sokaktaki boş yerlere yönlendiriyor.
Ama bu böyle bitmez. Ben fırlatırım.
Tabii karşılığında da para alıyordu.
Bu Jüpiter'i hızlıca geçerim. Sonuçta patlıyor.
Sadece o değil, aynı bölgede bu kişi de değnekçilik yapıyordu.
Ve Jüpiter bitti. Hatta birkaç tane daha atalım.
20 lira abi. Değnekçilerin sayısı çoğalınca emniyet de harekete geçti.
Bence o yok edelim.
Trafik ellerinden değnekçi timleri kuruldu. Altlarında böyle arabalar var. Sivil haldeler gece gündüz İstanbul'un sokaklarını, caddelerini dolaşıyorlar.
Şuraları dağıtalım.
Ve nerede bir duba karşılarında
Evet.
istiyorlar. Nereye park edeceğim abi?
<coughs> Aynen. Öpşürdüm.
Polisler aracı park etti, sonra da değnekçiyi gözaltına aldı.
Ama bu Jüpiter hep kendi yerine geliyor.
Adam öldürecek, elini kolunu sallayarak gezecek.
Hadi böyle yapalım.
Böyle bir şey var mı?
20 yaşındaki genci öldüren sanık ev hapsine mahkum edildi.
Var mısınız?
Aile karara isyan etti.
Trafik kazası mı bu? Ya da yaralama mı?
Birazcık daha.
Basit bir şey mi? Değil kardeşim, bu cinayet.
İddiaya göre 20 yaşındaki Serkan Koç'un 3 yıldır devam eden ilişkisi vardı.
Var mısınız? Tok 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 tok.
Ancak kız arkadaşının anne babası birlikteliğe uygun vermiyordu.
Bence iş yapar.
Kızlarının Serkan'la görüşmesini istemiyorlar.
İstemiyorlar.
Of, çok fazla ya. Ha,
İlişkisi 2 hafta önceye kadar devam ediyordu.
Oo,
Olay 23 Haziran akşamı Ankara Batıkent'teki bu parkta
haber. O yüzden fazla şey aslında ben sesi kıstım.
Mesele tartışma çıktı. Sözlü tartışmanın ardından kızın annesi elinde bıçakla evinden çıkarak Serkan'ı bu parka kadar kovaladı ve bir süre sonra da kızın babası parka geldi ve iddiasına göre korkutma amaçlı olarak 4 el ateş etti.
Dur ben kayıt ediyor. Niye ses gelmiyor? Bana ses gelmiyor nedense. Gariptir. Hop. Buradan Tornado da gelsin. Bayağı bir. Kaç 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 kaç.
Ateş etmesini ama Serkan'ın üzerine gelmeye devam ettiğini söyledi.
Yalnız Jüpiter gitti. Jüpiter şu an yok.
Bir durum değil, adeta mermiye kafa atmak gibi hayatın olağan akışına da uygun düşmeyen bir savunma biçimidir.
Ama bu bizleri yemez. Biz birazcık daha direkt yani.
Sanık baba karakola giderek teslim olurken 21 yaşındaki genç ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı.
Gerçi bu işe yaramıyor.
Şüpheli
Şu şöyle geliyor bana. Çünkü hadi bakalım.
Mahkeme savcılığın tutuklama talebini reddedip elektronik kelepçeyle ev hapsi cezası verdi.
Bayağı bir tıkladım. Bayağı bir tıkla.
Benim abim, yengem yemin ederim 15-20 gündür ne yediklerini ne içtiklerini biliyor.
Aile karara itiraz etti.
Oo, çok güzel.
Soruşturma biterek sanığın tutuklanmasını istiyorlar.
Ya soruşturma aşamasında
Burada 22 yaşında bir çocuk öldürülmüş.
Çok güzel.
Bolu'da 9 yaşındaki Katarlı bir kız parkta oyun oynuyordu. Bu sırada bindiği salıncağın içinde sıkıştı.
Bence şu an bence bitti. Hadi. Bak Jüpiter bitti.
Ailesi itfaiyeden yardım istedi.
Şimdi Venüs.
Ekipler kızı önce çekerek kurtarmaya çalıştı.
Hemen atıyorum. Pat. Bir attım. Pat attım.
Küçük kız sıkıştığı yerden çıkarılamayınca salıncak testereyle kesildi.
Çok kolaydı bu. Ve bu.
Çocuk uzun uğraşlar sonucu sıkıştığı yerden çıkarıldı.
<gasps> Aa, arkası da gitti.
Önce fırtına çıktı, ardından dolu bastırdı.
Bir dakika, ben bunu çıtlatabilir miyim hemen?
Kentte hayat felç oldu.
Hadi çıtla böyle. Hadi patla.
Iğdır'da şiddetli sağanakla yollar göle döndü.
Ha, sonra parçalıyor. Bizim amacımız zaten bunları patlatma. Yani
Yağışa hazırlıksız yakalananların imdadına ise ekipler yetişti.
bitirme değil, patlatma.
Kadın ve çocuklar araçlarla evlerine götürüldü.
Şimdi şu makine dünyasını çok merak ediyorum. O yüzden pek bekliyorum.
Dolu tehlikesine karşı araç sahipleri battaniye ve hortumlarla tedbir aldı. Şiddetli
Oo. Yakınlaşalım. Ve Jüpiter bitti ya.
Kız arkadaşını darp edip rehin aldı. Polis genç kadını operasyonla kurtardı.
Jüpiter miydi bu? Jüpiter mi? Venüs. Venüs bitti ya.
Kayseri Talas'ta madde bağımlısı olduğu iddia edilen şüpheli kız arkadaşını darp edip eve kilitledi.
Venüs diye bir şey kalmadı ki. Hadi birazcık daha. Ben biraz fazla basayım.
Komşuların binaya gelen polis şüpheli kapıyı açmayınca operasyon düzenledi.
Oba. Allah. Bu kadar fazla olabilir mi ya? Vay canına, bayağı fazla var. Şunu da yıkamam. Yıkmam gerekiyor. Ah, aha, aha geldi. Pat, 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 lütfen. Şu kısım patladı.
Karada ağlara dolanmış deniz kaplumbağasını okyanus avından dönen Türk balıkçılar gördü.
Şu kısım patladı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Efsane.
Ürkmesin. Balıkçılardan biri karadan 40 mil uzaklıkta denize atladı.
Bayağı bir efsane. Sanki böyle bir elma parçası gibi.
Ağlara dolanmış kaplumbağayı çekerek tekneye yaklaştırdı. Zorlukla hareket eden ve ilk deniz kaplumbağasını tekneye alan balıkçı
Ben biraz hızlandırayım. Normal olsun.
kesti.
Yavaş çekim.
Halatlarını, bak arka ayaklarını oraya da düğüm olmuş.
Bakın bu da durdurulmuş hali.
Ağlardan kurtarılan deniz kaplumbağası yeniden denize bırakılarak özgürlüğüne kavuşturuldu.
Gördüğünüz gibi bayağı güzel.
Dev kulelerin yıkılması saniyeler sürdü. O anlar kameralara böyle yansıdı.
Şunlar da atılsın ve bu iş burada bitsin.
Şerefine yerle bir.
Çünkü biraz fazla oldu.
Çorum'da belediye tarafından satın alınan çimento fabrikası arazisinde başladı.
Makine dünyasını acayip merak ediyorum. Çat.
Yapılması gereken 70 metrelik bu dev kulelerden
Çat. Çat. Çat.
kapatıldı, güvenlik önlemleri alındı. Isıtma kuleleri böyle yıkıldı.
Gerçekten ben bir tane mi attım?
Dev kulelerin saniyeler süren yıkılma anı kameralara böyle yansıdı.
Tamam. Şuradan şu lazeri alıp o şundan.
Lütfen benim düştüğüm hataya düşmeyin.
Evet, bu da bitti ve şimdi makine dünyasına geliyoruz.
Uyardı, hıçkıra hıçkıra ağladı çünkü güvenip kilometrelerce öteden sosyal medya üzerinden ürün sipariş etti ama dolandırıldı.
Makine. Hadi bakalım makine nasıl bir şeymiş.
Bize farklı şeyler söyleyerek bizi etkilemeye çalışıyor ve hiçbir şekilde bize geri dönüş yapmıyor.
Çakalım. <gasps> Köpek. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şimdi bu koruyor ya. Ben onun üzerine koruma koyarsam
Rüveyda Şahmaran Instagram üzerinden birçok kıyafet beğendi ve 4500 lira ödeyerek satın aldı.
ateşler mi? Yok.
Daha doğrusu satın aldığını sandı çünkü kısa süre sonra parayı gönderdiği kişinin dolandırıcı olduğunu öğrendi.
Bizim bunu öldürmemiz için yani şunlarla falan atmamız gerek.
Bir sürü kadın var. Ben görünce şok oldum.
Onu ve birçok kadını dolandırdığı iddia edilen kişi Erdinç Kalça'ydı.
Aa. Atlatır bu.
Adam beni 3-4 ay önce Instagram hesabından ekledi. Ürünlerimi
He, bitti ki makine dünyası.
boyunca
Aa, bunda da bir şu.
şekilde almadım.
<gasps>
Ama 2-3 gün önce
Çok az.
Genç kadın kıyafetleri Kalça'nın almaya gönderdi ama daha o kişiye ulaşamadı.
Ne oldu? Bir dakika. Ne oluyor? Ne var şimdi? Bir dakika, ben bunu full kara delik koyarsam dünyayı çekemez mi?
Ortada sipariş ettiği ürünler de yoktu.
Bunu yaşamaya hakkı yok. İnsan psikolojikten çok etkileniyor. Çünkü sen o insana güvendin ama o insan sana hiçbir şekilde geri dönüş yapmadı.
Hadi bakalım, yiyor sana.
Bu yöntemle Rüveyda Şahmaran gibi Türkiye'nin dört bir yanında mağdur başka kadınlar da var.
Oğlum sen kimsin lan? Bak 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 şey içine şey koyuyor. Öldü. Öldü. Aha, aha. O sen kim köpek? Şu kim köpek lan? Oğlum sen kim köpeksin lan? Oğlum.
Bu yüzden de kadınlar sosyal medyadan birlik olmaya çalışıyor. Hepsi de Erdinç Kalça'nın adını paylaşıyor.
Atar mısın? Atar.
Influencer'ın çantası diye de fotoğrafları bile elden ele dolaşıyor.
Ulan sen kimsin lan? Oğlum, ulan sen kimsin?
Dolandırıcı kadınlar da pişkin pişkin konuşuyordu.
Allah cezanı versin.
Yapmıyorum parayı. Şu an ben
Hadi bakalım. 16 milyon kişi var. Ama artık patladı. Makine dünyası.
Mağdur kadınlar
Bitti.
Şu an ben bir tane şundan, bir tane şundan.
Havalimanında unutulan eşyalar 3'te 1 fiyatına satışa çıktı.
Şunu kanka.
Mağaza önünde metrelerce kuyruk oluştu.
Bir tane bununla.
Ne var ne yok bakacağız. İstanbul Havalimanı'nda unutulan eşyalar depolarda bir sene boyunca sahiplerini bekledi.
1
Telefonlar başta olmak üzere tabletler, fotoğraf makineleri.
Sahipleri çıkmayınca ihale yoluyla satıldı.
2 3
O elden çıkanları tasnif ediyoruz, mağazalarımıza satışa koyuyoruz.
Bu da 3.
O eşyaları satın alan mağaza zinciri önce sınıf sınıf ayırdı.
Bak bence bu engellenmez.
Ardından da satışa çıkardı.
Bu direkt deler. Deler.
Çıkacağı belli değil ama çıkıyor yani, her şey çıkabiliyor.
<gasps> Abi şunu yaptığına bak ya, vurdu geri döndü.
Avcılar'da satış yapılacak mağaza önünde uzun kuyruklar oluştu.
Ulan.
Kalabalık sokağa taştı.
Oğlum sen var ya. Ben şunu bir çekeyim lan. Lafı koyamıyormuş.
Özellikle elektronik eşyalara yoğun ilgi vardı.
Aha çökerttim. Aha sistem gitti. Hadi eyvallah, öl bakalım.
Parasını buldu, 3'te 1 fiyatına sahip oldu. Kimi de mağazadan
Bu çekirdeği ölmüyor galiba. Ha bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Şunu. Bak şu. Heh. Bu fırla. Allah. Arkadaşlar bence burada video bitsin çünkü oyun çöktü. Gör.
Kalmayacak yasa teklifi.
Çökmüyor.
Sahipleri tarafından sokağa bırakılmış, kimileri ise işlevde görmüş birçok hepsi de İşte
Kanka öl artık. Şu tekir de ölmüyor. Tekir ölse zaten biter video. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle solar smash videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
oldukça önemliydi. Hayvan haklarının korunmasına yönelik yasa teklifi Meclis Genel Kurulu'na geldi dün gece.
Görüşürüz. Bye bye.